Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz. Arkadaşlar bugün P U B G oynayacağız.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız biz. Ee, U C yatırımını söyleyeyim mi?
Arkadaşlar ya, eğer abonelerimiz falan çok artarsa herkesinkine, yani çoğu bize abone olanların herkesine
Ama atamayabiliriz bak. Şöyle bir şey olabilir yani.
canlı yayın yapacağız arkadaşlar Nonolay'dan falan. Ee, ondan sonra
Yok, normalden yapamayız, abartma. O kadar da yapamayız.
ya işte Nimo T V'den işte oğlum bir yerden yaparız. Oradan arkadaşlar aynen.
Ya YouTube canlı yayını açarız. Normalden falan değil. Facebook'tan falan açarız.
Oradan gelen arkadaşlarımıza veririz arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars için de e, elmas falan vereceğiz arkadaşlar.
Brawl Stars'ı bak.
Oynayanlarınız varsa.
Arkadaşlar size dağıtımı Eren yapacak. Yani e, şeyleri falan, elması falan Eren yapacak. Ben
Yasin de bana destek çıkacak.
<laughs> ben de şey yapacağım. bin sekiz yüz U C yatıracağım oyuna. bin sekiz yüz U C.
Yasin nereye attın?
İkimize de Royal ya ya Pochinki'ye falan atla. Zaten birazdan gidiyorsunuz.
Hemen. Aynen.
Pochinki'ye falan atla. Ya
Arkadaşlar bu arada hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun.
evet arkadaşlar. Bir de bu arkadaşlar şey değil yani, böyle çok ciddi oynamıyoruz. Rank falan kasmıyoruz. Yani Pochinki'ye falan atlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar belki yakında YouTube'da canlı yayın açıp böyle kapakta e, Fatih Ligi'ne gidiyoruz veya atıyorum elmas oluyoruz.
Yani bu bir du-
Ya elmas da gelsin. Ben de altınım. Şey adına böyle böyle yükseleceğiz. Canlı yayınlar yapacağız.
duyuru duyuru bu bir duyuru videosu bildiğiniz arkadaşlar. Pochinki'ye atlıyoruz.
Bir de öyle oynuyoruz.
Öyle öylesine oynuyoruz.
Arkadaşlar kanala abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar bir de
Arkadaşlar bugünlerde hep evinizde kalın. Yakında herkes evinden çıkacak. Merak etmeyin. Yasin sen de konuş lan yani.
oğlum ne diyeyim? Ben sadece şunu yapacağım arkadaşlar. Eren sağ olsun sizin Brawl Stars oynayanlar atamaz belki. P U B G oynayanlar da atamaz. Şu lazım bize, I D. Bize I D lazım.
İşte YouTube'da I D'lerini bize yazarlar. Biz de veririz.
Onları falan <clears throat> onları falan halledemeyebiliriz.
Bekle. İptale basmayın. İptale basmayın.
Ne yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Hızlı çekiliş yapacağız.
İptale bas.
Google'da hızlı çekiliş yapacağız. Yani diyelim Muhammed, Ahmet ve şey Ali. Bu isimleri yazacağız. Hızlı çekiliş yap diyeceğiz. Ve orada kime çıkarsa ona hoca göndereceğiz. Brawl Stars oynayansa ona iki bin taş falan göndereceğiz. Böyle yapacağız. Yani hem kanalımız büyük değil hem de böyle bir imkan yok elimizde böyle No Live'dan falan bir şey yapmak. O yüzden arkadaşlar yapacağımız bunlar var. Bir de ben oyuna bin sekiz yüz U C yatırıp ne oldu?
Oha! M yirmi dört buldum ve yanında adam var. Çabuk gelmelisin.
Bende silah yok.
Sanki bende var. Ama var.
Silah bulup geliyorum. Bu ne lan?
Botçuk.
Oyun, oyun bile bende çok kasıyor arkadaşlar. Çünkü Mobizen'i açtığım için Mobizen'den yapıyorum.
Öldüm.
Öldüm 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 öldüm. Öldüm. Of. Sen mi yaptın?
He.
Aferin. Aa, adam var. Adam baydı bitiriyor. Adam bitiriyor. İki kişiler.
Oğlum yattım, beni de öldürdü ya. Oradan pompalım var. Nasıl bir şey?
Eksiydik.
Eksi on yedi yedim ben de. Bu benim altın şeyim.
Arkadaşlar bu seferlik böyle olsun.
Ben de.
Bir keskin nişancı atalım.
Hadi bir yerde keskin nişancı falan atalım.
Arkadaşlar bir günlük böyle olsun ama size e, bir dahakinde gerçekten sizin için ol birinci olacağız.
Oğlum on tane şey lazım. on tane R P. Ya şöyle, şöyle bir şey var arkadaşlar.
Eğer kanalımız çok büyürse yani yüzde yüz yaparız.
Biz hiç iyi oynamıyoruz değil. İyi oynuyoruz. Ama biz rank falan kasıyoruz yani. İyi oynuyoruz diye bir iddia yapmıyoruz.
Arkadaşlar bazen yanımıza arkadaşlarımızı da alacağız, öyle oynayacağız. Kanka hazır verir misin?
Bekle iki dakika. Tamam, dur oğlum bir şey yapıyorum.
Oğlum onları sonra toplarsın.
Bekle şimdi toplamam lazım oğlum bunları. Neyse hadi sonra toplayayım. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Bizim şu an Eren ta şeyde otur Kadı, Kadıköy mü diyor?
Ne kadar ki?
Kadıköy diyorum ha.
<laughs> Uğur Mumcu'da.
<laughs> Ha, Uğur Mumcu'da oturuyor Erenler.
O da Sultanbeyli.
Biz de Sultanbeyli'de falan oturuyoruz. Uzağız yani. Öyle fazla video gelmiyor ama arkadaşlar
Ama bazen arkadaşlar o evde ben evde onu cepten arayıp konuşarak şey yapabiliriz.
yani şey yapabiliyoruz yani şöyle. Ben Mobizen'i açarım, girerim oyuna. Eren de oyundaysa zaten arkadaşlık listemde gözükür. Arka çağırırım.
Arkadaşlar ha ben şeyi söylemeyi unuttum. Eğer şey büyük abone yani çok kişi abone falan olursa yüzümüzü falan da göstereceğiz. Merak etmeyin.
Şu an yüzümüzü gösteremeyiz. Hayır Eren.
Ama yani kanalımız çok büyürse gösteririz.
Yüzüm, he, yüz bin olursak gösteririz.
Ya o kadar da abartmayın.
O kadar olamayız ama.
Ya o kadar değil arkadaşlar.
Hayır oğlum ya, yüzümüzü gösteremeyiz. İzin verirler mi şeyler?
Kim?
Şeyler ya. <laughs>
Neler misinler?
Bizim hani şu TikTok abi vardı ya. Arkadaşlar size bir I D ver.
<laughs> TikTokçu abi kim oğlum?
<laughs> Bizim sen Ogley King miydi neydi abi?
Oğlum sen niye beni takip etmiyorsun?
Oğlum. <laughs> Ben Mobizen'e kayda falan bakıyorum açık mı diye.
Gel gel bana doğru gel.
Bekle kanka şu an. Bekle. Ah.
Buradaki evlere gidelim.
Kardeşim ben gelemedim.
Neredesin?
Hakkını helal et. O kadar mesaimiz var. Nere, bilirsin nereye gidiyorsun de.
Gel gel. Gel beni takip et.
Evet orada ev var şu an Eren evlere doğru gidiyor arkadaşlar.
Yok kulübeye gideceğim.
Keşke iyi sen de gelmeseydin keşke. Şu aşağıdaki evlere gideyim ben de.
Ben de oraya geleceğim. Arkaya bir sürü. Oha! İki takım atladı.
Ya.
Toplamda dört kişi yani. Eğer fazla silah bulursan yani ikinci silah tabanca falan hemen bana ver. Kesin Nova'ya bayağı kişi atladı ama silah yok.
Ya atlasın, biz evleri lootlayalım.
Sen neredesin? Ha.
Sonra Nova'yı almaya çalışırız da. Eren şu an lan canım nasıl gitti ya. K M yirmi dört buldum.
Uf, şimdi kafama bir kar yesem var ya ne üzülürüm.
Sana kar bıraktım buraya. A V M M yirmi dört buldum.
A V M M yirmi dört.
dört x.
Oğlum bana da bir şeyler ver ya. M yirmi dördü bana ver.
Kar bıraktım kanka.
Oğlum ya işte sen de karı al oğlum. Hiç tabanca falan yok mu? Ben de kafa çıkacağım.
Oğlum ne yapayım şu an? Bende iki, iki silah var.
Mermi ver bari oğlum.
A M yirmi dört var burada, gel. Mermileri de var, gel.
Nerede?
O girdiğim odada Eren. Kardeşim ne yapıyorsun sen? Kar, kar ve M yirmi dört var şurada. Evi ara bul bana ne lan?
İşaretle.
Lan gel gel.
Geliyorum.
Ço- ya bu çocuk loot yapıyor hala.
Geliyorum oğlum, işaretle.
Gel oğlum gel.
Ne yapayım oğlum?
Burayı göremiyor musun ya?
Ha, orada mıymış?
İki seviye çanta da var. Gel gel. Arkadaşlar.
Burada burada uzatılmış var.
Ben ne yaptım lan az önce? Şu oğlum dur ben de kayda bakayım.
Yasin nereye gidiyor? Sanki dört x'in falan var da.
dört x'im var. Ha şöyle.
Bu hafta buraya koyacağım ama içmiyor. Arkadaşlar.
Hı.
Geliyorum teyze. Tabanca var.
Oğlum dur lan. Bak kayda bakma bakma diyorsun. Kayıt girmiş. Eve de zaten şey zon geldi bastılar.
Teyze buraya gelmeyin.
Oğlum eve bastılar ya.
Bak burada tabanca var, gel al.
Burada da var da. Şeyin yerine M yirmi dördün yerine tabanca alıyordum ha hızlı. Sis bombası önemli.
Aynen. Burada enerji falan var.
Yok zannediyordum ben.
Uzatılmış istiyor musun?
Niye istemeyeyim?
Tamam gel. Attım buraya.
Evet şöyle bir değer, durum değerlendirmesi yapacağım.
beş elli altı ile uzatılmış attım.
Lazeri al şeye tak. Şu an durumda biraz iyiyim.
Ben sana söyleyeyim oraya git.
Ben arada sırada Mobizen'e de bakıyorum ve mobizen yüzünden oyun kasıyor.
Aa siz. Aa ikinci M yirmi dört.
Arkadaşlar şöyle şöyle bir avantajımız var bizim. Biz mobil oynuyoruz ya. Mobile hile çıkmıyor. Bilenleriniz mutlaka vardır yani. Hatta bir bu videoyu izleyen herkes vardır. Bu videoyu zaten kimse izlemez ama.
Kanka lazerin falan var mı fazladan?
Ha şu taşa geçtim ben. Ben bir kere şey odaya şey gelmişti. Bir tane emülatör oynayan bir arkadaş gelmişti. Artık rakiplerimiz emülatördü. İlk girdiğim maçta şey var. Şey direkt hile çıktı.
Ya sana uzatılmış aldım.
Kanka dört x'in var mı senin?
Var.
Tamam.
Uzatılmış atayım mı?
Uzatılmış atarsan çok seviniriz.
Attım buraya.
Ha oraya atarım.
Yasin.
Efendim.
Adamlar yukarıda herhalde.
Ya şeyin içindeler Nolan. Gel gel benimle gel benimle gel.
Gel oğlum alanın ortasına doğru gidelim. Alandan sonra ölüyoruz.
Tamam, şöyle şunu da alayım. Kanka benim kaskım yok. Tek atarlar bana. O sekiz x buldum.
Nasıl yok? Oğlum ben iki üç tane iki level buldum.
E niye işaretlemiyorsun?
Nereden bileyim oğlum? Tamam lazım deseydin.
Kanka sekiz x buldum. Şöyle dört x attım bir tane.
Bekle ben şimdi o adamlara doğru bir bakacağım. Neredeler, ne yapıyorlar?
Kanka ya şu şeye bakarken çok kötü oluyor ya şu. on dakika olmuş lan. Ne ara on dakika oldu? Lan şunu şuraya al. E ne yapacağım şimdi? Ha. Kanka şunu nereye koysam? sekiz x'im var benim.
Oğlum adamlar hiç görünmüyor.
Görünürler şimdi ağızlarına.
Yasin alan bir tık uzak.
Oğlum sekiz x'im var. sekiz x'i hepsini alırım.
Of.
Uy.
Bekle.
Uf.
Gördüm.
İşaret. İşaret.
Tamam bekle. Bak burada. Hadi bu.
Ev içi mi? Ev içi mi?
Evet. E, hayır ev üstü.
Ha gördüm gördüm.
Baydı beni. Gel beni kurtar, beni kurtar.
Gel buraya.
Kaskın yok.
Lan gelsene. O adamı vuracağım.
A V M'si var ha.
sekiz x A V M var.
Sen bana keşke A V M'yi versen ha. Ben onu bitiririm.
Ya Allah vermiyor. <laughs> sekiz x'im de var benim.
Oğlum kaskım uçmuş.
<laughs> Hiç kaskım uçmuş.
Yasin kitin var mı?
Şimdi var bir tane.
Ver oğlum ver ver. Canım yok.
Nerede bir daha işaretle?
Oğlum o evin çatısında işte.
Gördüm gördüm bir tane daha var. O adama bir tane vurdular.
Nerede? Yer söyle.
Kanka şu an.
Gördüm kanka biri yakınımızda.
Aa bak bak iki kişi yakın.
Ha, biri yakınımızda yukarıya doğru çıkıyor.
Evet bak bak sık ona sık. Oğlum çok kasıyor.
O bir tane vurdum, o da ona vurdu. Çabuk çabuk. Lan. Lan bak solda yukarıda yukarıda.
Lan oyun kasıyor.
Gelsin bana gel, gelsin bana gel.
Oğlum adam bastı. Nereye geliyorum sana?
Bak gelsin gel. Of sıkıştık. Gelsin o adam gelsin. Gelsin orada, gelsin o evin orada.
Kanka her taraftan yiyorum.
Yasin Yasin.
Her taraftan yiyorum.
Arkada da var.
Arkadan falan da yiyorum. Kanka sen lan o da P doksan ya. Nasıl olur ya?
Neyse.
Oğlum kapıyı ört lan.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz.
Ha, dur dur dur.
Bay bay. Mutlulukla.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, diğer videomuzu Royal Pass'le atabiliriz ama şöyle bir şey var. Bu, bu videoya on abone gelmesi lazım.
Arkadaşlar hepinize bay bay. Kurban bayramınız mübarek olsun.
Evet arkadaşlar.
Bye.